Ne satıyoruz bugün? Binevler Mahallesi'nde Eczacılar Odası'nın altında iki bloklu site içerisinde fiyatı gayet makul 2 artı bir daire satıyoruz. Dairemiz çift balkonlu burası. Resimlerini çektik. Videosunu da çekeceğiz şimdi hep birlikte. Göster bak şöyle, ikinci kat burası. Güney batı cepheli. Yok, güney. Oturma odası falan, misafir odası gayet geniş. Yatak odası da geniş. Çocuk odası biraz gayet makul. Konum olarak harika bir yerde burası. Gelin bakalım bir gezelim dairemizi. Gel bakalım şu 2 artı 1 güzel evimizi gezelim. Yeri de Binevler'de ha bak. Yine söyleyeyim, hatırlatayım. Aşağıda söylemiştim. Burası tuvaleti. Gel hemen mutfağını göster. Mutfak dolapları falan burada yapılı. Burası biraz geniş. Buraya dolap falan yaptırırsanız gayet kullanışlı hale gelir. Gel, buradan geniş bir salonu var. Evet bak göster. Hemen burada balkon da var. Balkonu da gösteriver. Evimiz çift balkonlu. Hem oturma odasında hem de yatak odasında balkonu var. Gel yatak odasını göster şöyle bir. Buranın balkonunu da bir gösteriver sana zahmet. Gel hemen çocuk odasını göster. Bak burada da çocuk odası var. Hemen banyosu, koridorun sonunda banyosu var. Ne yapıyoruz? 2 artı 1 fiyatı da gayet makul olan evimizi görmek için ve detaylı bilgi almak için bizimle iletişime geçiyoruz. Hoşça kalın, iyi günler.